Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Agartha'dayız. Agartha 4'teyiz. Üzerimde 1113 tane abyss gem var arkadaşlar. Gönül isterdi ki 1113 tane Silver Gem kıralım ya da Black Gem. Daha farklı bir şey kıralım ama bütçemiz buna yettiği için şu an için bunu kırıyoruz. Bu arada 1113 tane abyss gem ortalama 110 M. Biz bunu 1 GB diyebiliriz arkadaşlar yuvarlak hesap. Çünkü bazılarını 90K, bazılarını 95K, bazılarını da 99K'dan çektim. Hani totalde 1113 tane var ve başlangıç olarak 1 GB'lik bir şu an bize başlangıcı var. Bu şans oyununda nereye varacak kırmada şansımız bilmiyorum ama hani beklenti hani öyle ağır azem değil. Onu söyleyeyim. Tamamen çitinlerden yürümeye çalışacağız. Tabi çok böyle müptela şansı gelir. Çok fazla ballı olurum. Yapmış olduğumuz gibi daha evvelinden abyss Gem'den bir tane gold bardağı patlatırsak tadından yenmez deyip kırmaya başlıyorum. Tamamen 1113 tane ve şu an burada şu hatayı bilmeyenler için dipnot geçeyim, bazen soran oluyor. Üzerimde 200 taneyi geçtiği zaman, yani sayı 200 sınırı var bunun. 200'ü geçtiği zaman şu an 1113 tane var ve bunu kırmaya başladığım için şu an bitene kadar 200'ün altına inene kadar en azından burada bu hatayı verecek ve buradaki sayıda ben herhangi bir işte pusu açmazsam veya oyuna relog atmazsam bu sayı 1113'te görünecek. Bilgisini vereyim yani, kırıyorsun kırıyorsun eksilmiyor aga, sen hile mi yaptın bak mı buldun falan diye soranlar var <laughs> bazen. Öyle bir şey yok yani arkadaşlar. Sadece oyundaki 200 tane üstüne hani koyamıyorsunuz normalde fazla. Bankaya atıp bankadan alabiliyorsunuz ama veya işte buying açtığınızda da 1000 tane buying açabiliyorsunuz. Ama ilginç bir şekilde işte sayı kırarken düşmüyor. En son 200'ün altına indiğinde sayı düşüyor. Küçülme topları burada bize her bir tanesi 1.5 abyss gem diyebiliriz. Rogue FP'ler çitin durumuna göre kurtarıcı olabilir. Rogue FP'lerden yine kenara atacağım. Neden atacağım? Upgrade. Tabi bunlar hep masraf bu arada. Yani atıyorum bir 100 tane FP düşürmüş olsak, sallıyorum. 100 tanesine de bir dünya SC harcayacağız basmak için ama gelen çitine göre işte bakacağım. Hani işin sonunda ne göreceğiz ben de merak ediyorum. 1113 taneyle başladık. 1100 tane diyelim yuvarlak. 13 tanesini unuturuz. Unutmayız videonun sonunda. Upgrade SC'ler kendini kurtaracak gene kafa kafaya. Bir GB daha alırsam oyunu bırakıyorum diyormuşum. <laughs> Dün ya da bir gün önce miydi işte bir iki gün önce çok güzel oldu. Hiç umudum yokken patlattık abi. Gold bar'ı patlattık yani çok fantastik oldu. Onun da videosu kanalda mevcut. Her ne kadar kırdığım anda burada şu pencere açıkken böyle çat gold bar olmasa da konfirme tıklayıp hem şurada hem burada yazarken şekliyle aldım videoyu. Video çekmediğim esnada gelmişti. Çünkü bu arada bir tane çitin geldi ama Prest geldi. Bana Prest gelmesi kardeşim. Bana Rogi'ye ver, varıyor ver. Bu arada 1.2M, 1.247, 250K diyebiliriz. Paramız var başlangıçta. Hani parayı söyleme sebebim de gelecek çöpler. Bir tane staff geldi ya hemen Salamander. İşte onların en son ulaştığı rakamı da gösterebilmek adına potlardan yana sıkıntım yok. Yarın yan çarlar da kullanırız ezik büzük. İlk turda olsun bu arada. Ondan sonra durduracağım arkadaşlar. Yani hepsini 1100 taneyi kırarken göstermeyeceğim. Arada yüksek bir şey gelirse, atıyorum Silver Bar, Raptor, işte Gold Bar, <laughs> Gold Bar gelirse, yine bir öyle bir item gelirse oradan devam ederiz ve en son bitmeye yaklaştığındaki son tur kırarız ve ne geldi ne gelmedi özetini geçeriz. Üstüm dolmadı lan ısrarla. Evet doldu. İlk turu doldurduk arkadaşlar. Şu an kaça düştüğünü bilmiyorum. Halen 1113 görünüyor. Hatta onu da şöyle yapayım. Hemen göstermek adına ilk turda. Evet, inventory'in dolu lan. Ayı sen bunu açamazsın dedi bana oyun. Şöyle yapalım. Şimdi 1113 kaç tane kırdıysak eksilecek. Pusu açıp kapatınca hani kırdıktan sonraki sayı neyse onu gösteriyor. 1113 taneydi. 1043'e düşmüş. Yani bir 70-80 tane işte kırmışız şu an için. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hepsini bitirelim ve sonuca ulaşalım, ne göreceğiz. Bu arada şurada bankayı da göstereyim arkadaşlar. Bankada şu an 15'er nakit var. 28 tane de upgrade SC var ki SC'leri üstümden atmayacağım zaten. Bekleteceğim üstümde. Bu hani ikinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü, beşinci sayfa boş. Şu an burada 5. sayfadan FP'lerden, Rogi'ye FP'lerden başlayacağım atmaya. 2'den de çitinleri atmaya başlayayım şöyle aşağıdan. Yani FP'lerle çitinleri bu sayfalar arasına dolduracağız. Küçülme topları, SC'ler hepsi en son üstümüzde artık 200'ü geçmezse sorun olmayacağı için en son hesabını göreceğiz. Bir tane şart geldi. 400'lerdeyiz arkadaşlar. Yani iyi high class olarak şu ana kadar şart attı. Devam edelim bakalım. Fren yerine gaza bastım. Durduramadım. Bir tane de base geldi. Yani fena değil. İkinci yüksek item diyebileceğimiz itemi de aldık. Şu tabii çitinler falan bundan pahalı bu arada da. Ben grade olarak bahsediyorum. İki de şu an hani 1113 tane başlamıştık. 62 tane kaldı arkadaşlar. Yani bunu doldurup boşalttıktan sonra üstümüzü ikinci turda muhtemel son kırma işlemini yapacağız. Sonra hesap kısmına geçeceğiz. Memnun muyum değil miyim? Şu an ne üzdü ne göklere çıkardı. Orta halli gidiyoruz. Bakalım bir en son kalanları da üstümüzü boşaltıp kıralım. Ondan sonra ne göreceğiz hesapta.
Son 33 tane Abyss gemimize geldik şimdi arkadaşlar. 1113 taneyle başladık ve son 33 taneden gönül ister ki bir tane gold bar patlatalım şurada, taklaya atalım koltuğun üstünde falan. Bütün hesap tamamen <laughs> düze çıksın. Aldığımızın alayı kar olsun ama tabii ki milyonda bir ihtimal çok zor düşüyor ama düştü mü de sevindiriyor. Tabii ki de her zaman düşse zaten içinden geçerlerdi. Her zaman kar bırakan bir şey olsa içinden geçerlerdi. Biraz zahmetli iş abyss gem çünkü yaklaşık olarak şu an 1100 küsür tanesini 1,5 saati yaklaştı başladığımdan bu tarafa. İşte 1,5 saattir falan kırıyorum. Hani kırmaktan ziyade gidip gelmesi yoruyor. Yani yakında bir yerde bir banka hemen şurada veya işte bir de çöpleri satacağımız Sandres olsa problem olmayacak çok. Yalnız sürekli git gel git gel, o da bizi işte o 1,5 saatlik sürenin içinde zamanın en çok alan kısmı o diyeyim yani, zaman alan kısım en çok o gidiş gelişler, yoksa kırma seri seri zaten kırıyoruz. Bir tane daha çitin tıkladık, bitti mi lan? Aha, tükettik. Evet arkadaşlar, hesap kitap faslına geldik. En güzel aldığımız drop 1113 tane Abyss Gem'den başlangıç olarak 1 GB demiştik başlangıcımıza. 105 M, 105, 103, 105, 110 o arada falan ama ben 1 GB dedim yuvarlak hesap. 1 GB'lik başlangıcımızda en yüksek aldığımız shard geldi. Shard'ın buying fiyatı 6.8, 6.7 o aralarda geziyor. Sell fiyatta yine 7, 7.5 o aralarda geziyor. 7.5 falan diyebiliriz. En klas aldığımız kısaca oydu. Şimdi şöyle yapalım. Birinci item şu zaten shard. Arada göstermiştim. Shard'ımızı aldık. Besimizi aldık. Bir tane de. 1M bu, 7.5 da bu, 8.5 yapıyor. Güzel. Üstüme para olarak baktığımızda 1.250 idi başlangıç. Şu an 5.5 var. Son çöpleri de sattığım zaman 5700 falan olursa olur. Yani bir 4, 4.5 hem çöplerden para gelmiş. Sattığımız Rogue FP'ler, diğer Mage FP'ler, arada attığı ufak tefek çöp silahlar bize 4-4.5 M arası bir kazanç bırakmış arkadaşlar çöpten. Gelelim çitin kısmına. Çünkü burada çitinler para ediyor. Yani şöyle çitinler para ediyor derken bu kadar bir GB'lik kırıp niye kırdın diyenler olabilir. Küçülme topu gelmedi çünkü 38 tane geldi. 1113 tane de yani yüzde kaça geliyor lan? Onu da şu an düşündüm de bir taraftan. Yani %2-3 bile değil herhalde. Çok düşük bir rakamda atıyor küçülme kekini. %10, %11 diyebileceğimiz bir oranda upgrade SC attı. 132 tane upgrade SC var. 44 tane Stone of Life attı. 139 tane pot 700, 960'lıktan. Yine 360'lıktan küçük 120 tane var ve 45 tane de yine küçük pot var. Yine 1920 ile 720'lik potlardan da attı ama onların sayısını tutmadım. Yani onlara not almadım bir yere kaç tane geldi ama ortalama 100'er tane gelmiş olabilir onlarda da. Çünkü 50-50 bankaya biraz gıdıkladım üstümde oldukça ağırlık taştıkça.
Gelelim çitin hesabına arkadaşlar. Şu an 1, 2 tane de burada çitinimiz var. Şöyle şunları ayırayım şuradan. Çitinlerden hariç 2 tane de Rogi'ye FP'miz gelmiş. 2 tane daha. Şimdi çitinimiz bir sayfa dolusu oldu arkadaşlar ve 2 tane de burada var. Totalde 6, 12, 24, 26 tane çitin gelmiş. Yine orantı az gibi. Bilmiyorum, benim şansıma da az gelmiş olabilir. Belki daha fazla alan da olabilir. Belki bundan daha az alan da olabilir. Çünkü gerçekten hani her an, yani her dakika drop aynı olmuyor kesinlikle. O konuda da bilginiz olsun. Yine çitin prest olarak mage'lerin hepsini sattım. Prest olarak da 6-9 tane geldi arkadaşlar. Bir tane Vortex Ball, bir tane de Glaive'imiz var. Onun dışında Rogie FP yağdı. <laughs> Rogie FP'miz tam 2 sayfa dolusu ve burada da yarım sayfa var. Üstümde de 2 tane var. 2,5 sayfa hostes olarak söylüyorum. 2,5 sayfa FP aldık. Sayı olarak ne kadar yapıyor? 12, 24, 48, 50, abi 75 diyebiliriz yuvarlak işte. 71-72 tane de Rogie FP gelmiş. Warrior'ların alayını sattım yine. Warrior'ları upgrade etmeyeceğim. Aslında Warrior'ların 7'si de hani yine bir 3M falan ediyor. 3.5-4M ediyor pazarda beklediğinizde satılıyor. Rogie'ler hani 7 yaptığınızda 4.5-5.5 arası gidiyor. Rogie'ler daha tatlı olduğu için ondan onları ayırdım. Warrior'lara SC harcamayı düşünmüyorum. Tabi buraya bayağı bir SC harcayacağız. O da bir gerçek. Yani 15-20-25 M'lik SC harcayacağız rahat. Rogie ve Warrior çitinleri basmayacağım arkadaşlar. Neden basmayacağım kısmına gelirsek. Rogie'den hesaba geçecek olursak hesabı tek tek hani hepsini bir hesap edeceğim gene ama kaba hesabını söyleyeyim. Rogie çitinlerin petsleri şu an pazarda 5.5 ile 6.5 artı birinin fiyatı bu. Rogie çitin. 3 tane pets geldi. 3 tanesi kafadan zaten 15-16M yapıyor. 16M diyebiliriz 3 tanesine. Onun dışında diğer kalan çitinlerimi hesap ettiğim zaman 24 tane çitini ortalama 1.5M'den çarpacağım arkadaşlar. Çünkü tanesi 2.1 2.2'den giden de var. Varıyor gövdeler gibi. Yine tanesi 1.4'ten 1.450 1.5'tan giden de var. Ortalamasını 1.5'tan aldığımız zaman 24 tanesi de bize 35-36M yapıyor. Onun üstüne de şunu koyduğumuz zaman yani safi çitinlerden 50-51M para gelmiş oluyor arkadaşlar. Şardı ve besi de eklediğimiz zaman 60M yapıyor. Artı üstüne şunları dahil etmiyorum. Neden? Bunlar şans işi. Bastığımızda kaçı 7 olur. Bir de bunlara masraf edeceğiz. Yani 20 M'lik SC harcayıp da 4 tane artı 7 çıkartırsak 2.5 sayfadan zaten masrafı kurtarmış olur. 7-8 tane çıkartırsak kâra geçmiş oluruz. O yüzden onları çok hesaba dahil etmeyeceğim. Gene pres çitinleri de dahil etmiyorum. Bunları basacağım. Bunların tanesi de 450-500K'dan satılıyor bu arada çok rahat. Parça başına hani bazısı 751 1M'e de gidebiliyor. Hani burayı da eklesek kabaca basmadığımızı düşünsek yine bir 65M yaptı kaba hesapla. Onun üstüne geldiğimizde 132 tane upgrade SC'miz var. 85K'dan yazarsak bu da ortalama gene bir 10-11M yapıyor. 4 40 tane pardon desek ortalama 4-4.5'da burası yapar. Baktığımızda hani gelen parayla falan 80M gibi bir kazancımız var arkadaşlar şu an. Çitinleri sattığımızda, küçülme topunu, upgrade SC'leri sattığımızda ve çöpten gelen 4-4.5 M'i de eklediğimizde ortalama 70-80 M arası bize geri dönmüş. 1 GB harcadığımızda ve kırdığımız 1113 tane Abyss Gem'in getirisi bu olmuş. Hesabı FP'leri eklersek işte bastığımızda kaç tanesi geçer geçmez durumuna göre o zaman belki kar ederiz, belki biraz daha zarar ederiz. Neden biraz daha zarar ederiz diyorum. 20 M'lik SC, 25 M'lik upgrade SC harcayıp da tutar bunları hiçbirini 7 yapamazsak ya da 25 M'lik SC'den 2 tane 7 çıkarsa bir 15 M de oradan düşebilir. Yani ondan zarar edebiliriz diye diyorum. Ama hesap bu. Sonuç bu. Bilmiyorum sizin için değer mi değmez mi uğraşmaya. Ben şunları da bu arada bankaya atayım. Değer diyorsanız, değeceğini düşünüyorsanız Abyss Gem'ler pazarda. Tekrardan yeni videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanetsiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolara yorumu, beğeniyi de kesinlikle eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın.